Evet arkadaşlar, bugün Seyit Onbaşı'nın mezarına geldik. Kendisi Çanakkale Savaşları'nda, Çanakkale Deniz Savaşı'nda e, düşman donanmasının boğazdan geçtiğini görünce e, hızlıca hareket edip e, düşman donanmasına karşı iki yüz yetmiş altı kiloluk top mermisini kaldırıp e, atış yapmıştır. Ve düşman gemilerinden Ocean adlı gemiyi vurmuştur. Dümeninden vurduktan sonra gemi e, kontrolü kaybederek Nusrat Mayın gemisinin döşemiş olduğu mayınlara e, çarparak infilak edip ve batmıştır. Bu başarısından dolayı komutanları daha sonra mevziye gelerek kendisini ödüllendirmek istemişler ve onbaşılık rütbesine yükseltmişlerdir. E, bu mermiyi tekrar kaldırmasını istediklerinde de e, denemiş, kaldıramamıştır. E, komutanları bunun üzerine hani ka-, neden kaldıramıyorsun dediklerinde düşman donanması bir daha boğaza gelirse tekrar kaldırırım komutanım cevabını vermiştir. Müzeye gideceğiz, takipte kalın.
Abartı nüsha olarak geçiyor. Derinden gelip görüyoruz. Resimlerde Çanakkale kahramanı Harranlı Seyit Onbaşı'yı anlatan bu resim çalışmasında şuradaki gördüğümüz resimler arkadaşlar deri üzerine çizilmiştir. Evet arkadaşlar, buraya geldiğimizde de sıfır euroyu görüyoruz. Avrupa Birliği tarafından bastırılmıştır. Çanakkale Savaşı'nın yüzüncü yılını anlatan e, para birimdir. Avrupa Birliği'nin almış olduğu karar doğrultusunda yüzüncü yıla özel e, bir sıfır olan not e, Seyit Onbaşı da üzerindedir. Çanakkale Savaşı'nda kullanılan mermiler ve top mermisi e, gülle olarak geçmektedir. Şunlar, şunlar da zaten tüfeklerimizin atış mermileridir. Şunlar biraz daha büyük mermiler. Şöyle baktığımızda
Şimdi üç oğlu oluyor.
e,
Onlardan iki tanesi o yıllarda yani alışkanlıklarını
şu resim arkadaşlar kaymakamlığın yapmış olduğu resim çalışmasıymış. E, birincilik almış. Hangi yönden bakarsak resim bize bakıyor. Şimdi bu açıdan baktığımızda bize bakıyor. Döndüğümüzde evet, yine bize bakıyor. Burada da bir top mermisi kaldırma nüshası var. Anne seni de alayım mı? YouTube'a paylaşayım.
Rusiye'nin ait.
Böyle kılıç silah. Yine top gülle göre ve siper kazmak için kullanılan aletler.
Siyah resim üçüncü, İstanbul Hollanda Budalak isminde bir polise ait. O da gemi batmadan evvel geminin camında.
Çanakkale Savaşı'nı anlatan bir resim çalışması yine.
Evet.
Koca Seyit'le ilgili bir şiir. Seyit Onbaşı'nın ölümünden önceki son resmi. En net resmi budur arkadaşlar. Şöyle yaklaştırayım.
Seyit Onbaşı Müzesi'ni gezdik arkadaşlar. Bugün e, burada şöyle baktığımızda Havran Seyit Onbaşı köyündeyiz arkadaşlar. Müzeden baktığımızda e, Havran Körfez gözüküyor şurada da. Çok güzel bir yere Seyit Onbaşı Müzesi yapılmış. Seyit Onbaşı'nın e, anıtı var.
Daha onlar buraya geldi. Ben de geldim.
Mustafa Kemal ile ilgili top mermisi var şurada. Şurada da bir anıt var. E, müzeye giriş bahçesinin olduğu yerde de Seyit Onbaşı ile ilgili şiir yarışmaları yapılmış. Onlardan bahsediyor. Fotoğraflarda yer vereceğiz. Sevgili eşim Şahsenen Palas. Anne! Evet, Ebru annem.
Sizin olan video çekiyor orada.
Şu bizim baba yiğitler.
Ha, ben de onu çekiyorum.
Egemen!
Hala çekiyor bakın.
Egemen!
Beni çekmesin için telefon tutuyorum.
Karşıki dağlarda da kar var. Şu tarafta da deniz. İnsanlar denize giriyor.
Anlatayım.
Öyle. Evet arkadaşlar. Seyit Onbaşı ve Atatürk'ün olduğu bir anıt. Dünyanın hiçbir ordusunda yüreği seninkinden daha temiz, daha sağlam bir askere rast gelinmemiştir diyor arkadaşlar. Ee, burada abimizi de hafiften göstereyim. Abimiz Seyit Onbaşı'nın torunlarından, müze görevlilerinden birisi olduğunu söyledi. Ee, Seyit Onbaşı'nın zeytin fabrikalarında daha önce de e, dağlarda odun toplayarak meşe kömürü yapıp sattığından bahsetti. Mustafa Kemal Paşa'yla Cumhuriyet'in ilk yıllarında Havran'a gelip görüştükten sonra da e, kendisine maaş bağlanmasını istemiştir. Kendisi de e, ben dağlarda odun toplayarak geçimimi sağlarım, bana yeter demiş ve böyle bir dille reddetmiştir. E, baktığımızda burada bir anıtımız var. Evet arkadaşlar, bugün Kocaseyit e, Müzesi'ni gezmeye devam ediyoruz. Buradaki anıtta arkadaşlar e, Atatürk'ün gözüyle Çanakkale Zaferi'ndeki Türk askerlerinden bahsedilmişti ve vatan e, kime aittir adlı bir şiir vardır. Bu vatan kimindir diyerek de şiir vardır. Gazi Mustafa Kemal ATATÜRK e, savaş esnasında anlatırken siperler arası mesafe, yani karşılıklı iki siper arası mesafe sekiz metre olduğunu söylemişti. E, birinci siperdekiler hepsi kurtulan, kurtulma amacasına şehit düşerken ikinci siperdekiler birinci siperdekilerin yerine hızlıca geçiyorlardı. Bu ne büyük bir tevekkül ve tebriğe şayan bir şeydir demiştir. E, çünkü ikinci siperdekiler üçüncü üç dakika içerisinde hepsinin şehit olacağını bilmelerine rağmen e, hiçbir sarsılma, hiçbir duraksama olmadığını söylemiştir. E, baktığımızda da biz burada e, okuma bilenlerin Kur'an-ı Kerim okuduğunu ve cennete gitmeye hazırlandığını, bilmeyenlerin ise kelime-i şehadet getirerek e, cephe hattında ilerlediğini görmüşüzdür. E, bu kutsal ruh sadece Türk askerinde vardır demiştir.